İstanbul'da da gençlik oyunlarında final günü geldi çattı. Madem öyle o noktaya da gidiyoruz ve Ahmet Arı bizi bekliyor.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları erken başladı diyebiliriz. İstanbul Gençlik Oyunları'nın final ve ödül programındayız. Şu anda yayın konuğumuz Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu olacak. Efendim, kolaylıklar diliyoruz. Yine bir yüzlerce gencimiz var ve Başakşehir Belediyesi bir organizasyona öncülük ediyor. Programın değerlendirmesini sizden alalım.
Evet, organizasyonumuz aslında yıl boyu süren etkinliklerin, yarışmaların son finali. Gençler o yıl boyu enerjilerinin bugün sonuçlarını alacaklar, kupalarını teslim edeceğiz. Gençlik Oyunları Türkiye'nin en büyük organizasyonu, gençlik organizasyonu. 155 bin gençle 8 ay boyunca süren yaklaşık 25 kategoride 4 ayrı bölümde gerçekleşen çok büyük bir organizasyon. Bunun içinde liseli ve ortaokulu gençlerimiz var ve 8 ay boyunca hem bireysel anlamda hem takım anlamında yarışmalar yapılıyor. En son finaller ve bugün de ödül törenleri var. Bugün ayrıca çok denk geldi. Yarın 19 Mayıs Gençlik Bayramı. Bugün de bir önceki gün onlara bir gençlik ödülü Gençlik Bayramı öncesinde verilmiş oldu. Bizim de çok hoşlandığımız, çok gençler adına çok mutlu olduğumuz bir gün. Bugün çok heyecanlı bir gün. Emeğin karşılığını almak güzel. Biz özellikle gençlerimize çok teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Bu organizasyon her yıl artarak büyüyor. 2017'de başlamıştı 5000 kişiyle. Şu anda 155 bin gence ulaştı ve her yıl artarak devam edecek. Bundan sonra da bu organizasyona tüm gençlerimizi davet ediyoruz. Mutlaka katılsınlar. Katılmazlarsa çok şey kaybederler.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yaklaşık 26 branşta 155 bin öğrenci İstanbul'un 39 ilçesinden İstanbul Gençlik Oyunları'na katılım sağladı ve bu program tam 8 ay boyunca devam etti. Bugün de Başakşehir Gençlik ve Spor Kompleksi'nde final programı düzenleniyor. 26 branşta başarı elde eden öğrencilerimize sahnede şu an itibarıyla ödülleri de takdim edilmeye başladı diyebiliriz ve sözü Başakşehir'den yeniden sizlere bırakalım.